2 1 kayıt. Çop çop. <laughs> Senkrona yüksek ses olsun diyor. Şey. Senkrona bak çop çop beyler. <laughs> beyler girişi. 4 tane Hep görürüz. bir ağızdan yapıyorsunuz. Ben, ben bugün öyle... hastayım bağıramayacağım. Tamam. Özür diliyorum tamam. herkese. Söyle geçmiş olsun. Berkcan Güven bu ne amık son videodaki gibi düşün. Mental breakdownlarım var. Ee, breakdown yapalım o zaman. Breakdown yapalım o zaman. Güzel bir video çıkartalım izleyenlere. Ne <laughs> oluyor <laughs> oğlum? Onunun onun hep abartıyor ya. Burnum kanıyor. Can patladı o yüzden. Sivilce değil Hamzat'a döndüm Allah. ya. Hamzat'ın ağzı da böyle ya. Bırakmadılar gibi bir dans yapayım. <gülüyor> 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 ben Mertcan, bir de bir mesaj vermiş olduk. Birimizin değil. Hepimizden öleceğiz. İsterseniz deneyeyim ama bağırdığım gibi öksürük krizine giriyorum hastalığımdan dolayı. Bak şimdi. Herkese zaman... Ya bana dönme ya Gördüğünüz gibi öksürüğünden kan geliyor Dugum hiç iyi değil çok kötü mü? çok kötü Eğer ilaç parama destek olmak istiyorsanız Like atmayı unutmayın Hadi yapalım şu girişi artık ya Haydi Hadi bakalım Haydi Hadi. bakalım Bir daha, bir daha, bir Şimdi anladınız mı, ben olmanın nasıl bir şey olduğunu Ben anlamadım, bir tane daha çakalım Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha ver kaydı Herkese merhaba, Bugün kendimizle oyun Haydi bakalım Daha öncesinde bu oyunu oynadık Kanka metona Memo'cu gözüküyor diyorsun da Ben bu adamın kiloduna kadar her şeyini gördüm ki Ya o bizim için çok önemli bir olay değil Haberin olsun zaten. Siz bunu meme oyunu olarak biliyorsunuz. Fakat bu sefer işler biraz farklı. Ekip arkadaşlarımdan rica ettim. Serdar'dan özellikle sorumluluk ona aitti. Yani bu videodaki tüm rezilliklerin sebebi odur. Hayır hayır oğlum tek ben değil. Caner'le ikimiziz Caner'le ikisi de. <laughs> Yine meme üzerine olacak ama biliyorsunuz ki senelerdir bu kanalda kendi aramızda dönen komik muhabbetler oluyor. Muhabbeti ha de seven adamlar <laughs> Beyler yer değiştirmek isteyen var mı ya? Bu ne kanka ya? sabah çöp tükürük sol tarafıma kanka? <laughs> hal ve durum kartlarını eski oyundan kullanacağız. Mimle ama kendimiz yaptık. Bak mesela ne varmış? Aa annen ne yapıyorsun orada? İçinden çıkacak hadi bakalım. Bence annen çıkacak. İlk tepkin ne olur? Aa ne yapıyorsun <laughs> <abin> orada? <laughs> Buradaki açıdan da siz göreceksiniz hangi kartı vurduğumuzu. Manyak bir teknoloji kurduk buraya. Bu şekilde 130'dan fazla tepkimiz var ekip olarak ve bunlarla cevap vereceğiz. Gelen hal, hareket sorulara karşılık en iyi kartı atan kazanacak. Kendi aramızda. Ne oldu lan? Ne oldu? 104 ha. ne amına koyayım ya. Biri mi sövdü? Yo bende 21 bin chat. Bende de 21. Manyak F mısın oğlum? 105 5, 5 Bir F5 at bakalım sen. Oğlum Aa! 150 bin diyor bende. Koy amına koyayım. Kemik. kemik kemik burası beyler. Amına koyayım. Label yayınına geçtik işte. Label yayınına Mertcan Mali <laughs> izleyerek geçtik. Clap abi. Harbiden. Bu belirleyebildiğimizi belirleyeceğim, belirleyemediğimizi de yorumlara bakacağız. Anladınız mı? Yok. Yine Ronaldo geldi benim da. Gene geldi o Barzani <laughs> sorusu. Barzani ne alaka Oğlum ya? Vallahi ne neler, neler, neler var. Ben de çok merak ediyorum Bakamadım. O yüzden çok daha heyecanlıyım. Hemen başlamak istiyorum Siz de bu tarz videonun devamını istiyorsanız like atmayı, yorumlarda belirtmeyi, be, be, be. Arkadaşlar, chatte eee izlenme vesaire falan şeyini yapmayın

sen iyi misin gerçekten? Değilim dersem inanacak mısın? Tamam bırak. Beşer tane kartla başlıyoruz o zaman. En iyi kartları Vogan kazanır. Olayımız bu arkadaşlar. Anladınız artık. Abi ben de çok konuşamıyorum. Tek yeteneğimi aldılar elimden ya. Yarram ben mi aldım? Bana kafam acıdı bak boynum acıdı. Ben başlamak önümde istiyordum önümde. çünkü engel oluyorsunuz. Ben de, dağıt o zaman Mesela ya. vermedi ki dağıtayım. Dağıttım. Bu Sen değilmiş. dağıttın. Allah helal olsun sana. Herkesin beş kartı varmış mı şu an? Evet. Ha. İlk başta buradan başlayalım. Serdar kaç bir kart abi? Boşlandığın kişi ciddi ilişki istemiyorum demişti. Tamam ben buldum. Ay. Ben de buldum. Elimim geliyor izle. Ben diyorum ki. Sorry man, vırç. Çok özür dilerim. Sorry man, vırç ne? <laughs> tamam olabilir. Bak direkt tek. Ne o? Yıkıldım. Oo. Ben ne? atayım mı abi? Sen de Baba ya. Baba Hadi bir Benim siga aldı ama? <laughs> no. Aaaa! Selam dedi bana! Ben de siga. ama bunu sesle duymanızı istiyorum yani. Bak başlıyor değil Manipüle başlıyor. Bana biriniz okuyun şunu mesela. Hoşlandığın kişi ciddi ilişki istemiyorum demişti. Aa! Hap Kanka ama yedirmeye çalışıyor. Öyle bir şey yok. yok. Baba yak daha Baba yak daha iyi. Ben de o zaman <laughs> da direkt kolaya gelsin diye buzar giderim. Bu lacivert kaç para? 4.200 TL. Teşekkür ederiz kolay gelsin. <laughs> kolay gelsin diye bu zaman Oğlum biz komik adamla kızlar. Ben atıyorum abi. abi. Alper'le de kaçış. Alper'le de kaçış geldi. Amunum. <laughs> Sıkıyım herkes bir oy kullansın seri. Babayak veriyorum. Ben de babayak diyorum. Ben de babayak diyorum. Baba diyorum. Alper Rende kaç yani. Bir saniye Alvaros bu sanki kim sordu ki? <laughs> <laughs> ben de Alper Rende kaç istiyorum. Kendimi seçmiyorum kanka. Oğlum babayak seçsene. Tam babayak seçsene. Oğlum, seçim oğlum seçim. Bu baba <laughs> ben bu round'un kazananı babayak oluyor. Yalnız istiyorum. Kullandığımız kartları bir köşeye koyup devam ediyoruz. Burkan seç abi. Ay bir saniye kanka. Eee. Eee. <laughs> <laughs> ne <laughs> oldu ya? <onarak> <gülüyor> <gülüyor> <laughs> Anne midem bulanıyor dedikten sonra çok telefon oynamak cevabını almışsındır. Biraz daha sesli konuş, <laughs> suratını, ağzını... Ben de direkt bak kazandım, bu kazandım. Tamam, ya Furkan'dan yani başlıyoruz. i̇zle işte bak, başlayın işlemeye başlıyoruz başlıyorum. <laughs> Hayır, direkt kartım var. Sedo'dan başlıyoruz. Benden mi başlıyorum? Evet, soldan dönüyor. Ya, Sigaralar soldan ben sağa. bir şey bulamadım ama tepki bu oradan değil Anne ya! Ne bu? Evet. Bak, bu, bu <laughs> Abi bu ne? Ben anlayamadım ya. E bağırıyordu işte. Annesine bağlanın. Amına koyayım. Anasını sikeyim. Allah Allah. Ne abi, abi <laughs> şık şey yapmak ya, o, o, işte. Başka şey yok, şey. yok. Elimde başka bir şey yok İlginç ama ne yapayım? Yani, tamam. Allah'tan yani. bu eli kazandım. <laughs> Bayılıyorsunuz boş konuşmaya. Bayılıyorsunuz boş konuşmaya. Tamam ben bunu atıyorum. Yapacak bir şey yok. En uyumlu bu. Mercimek çorbası kokuyor. Başka hiçbir şeyim yok. Bu ne? Ben böyle bir şey mi demişim? <gülüyor> <ya>? <gülüyor> ben mi demişim agonu? <laughs> Bu meme oldu ya. Olay ettiniz böyle bunu. <laughs> Burada gördüğün her şey Instagram Reels'ta 100.000 bin like alan her şey. Ha, Anlıyor musun sen? Sen, sen internetten kopya çeke kaldın bunu. Aynen. Tamamen takipçilerin yaptığı yorumlara göre. Ben de anama gidiyorum diyorum ki o olay yaşanırken sen orada mıydın? Güzel. <laughs> <Nasıl? gülüyor> <laughs> <laughs> ya kazandırmaz. Kazanan e, zaten lan, belli. Siktir ya siktir git oğlum bak. Kanka boş konuşma. Oyuna gelme, oyun Oyuna gelme. Oyuna gelme. Oyuna gelme anne. Oyunu verme anne. Ne yapıyorsun? At bakayım. <laughs> Sahabe dönemi. Öyle attım. Boş, Boş yani. kart. abi. Mantık. Arkadaşlar elinizi vicdanınıza koyun ya. Ve benim kartımı seçin. Hayırlıysınız ediyorum ben. Bir. Ya nanın sen sende var ya. Ne ben yalama yalama Oğlum daha ne yapalım. Bir saniye abi. Yalama yulama yok Bak, Ben, ben kendim oy veriyorum. Ben de ona veriyorum. Ne oldu yarra? Utanacağını bilsem yüzüne tükürdüm ama. Ondan da anlamazsınız ki. Yorumlara bırakıyorum. Nereye gitti lan benim izleyicilerim? Aaa. 100 bindim mi? Ama... Hayır ya Hı -hı. hadi içinden evet, geldi söyle. E, e, Tam bekliyordum tamam, ya. Aa, Bak sabitledi yine benim izleyicim. İyi bakın şimdi. 19800'e sabitledi şu an. Hangisi? Seçiyor soldaki aynı Fugan abi tuttu. E, tamam benimki. Tamam. Bak. Tufan kazandı. Arkadaşlar işte <laughs> TV adalet vermek He. bir maymunun eline dolu silah vermeye benzer diyerek Ve devam ediyoruz. Hadi bakalım genç. Sen seçeceksin, ne sen sıra sen seçeceksin. saatlerce hatırlamaya çalıştığın şey tuvalette aklına gelmiştir. Ya o yok o, ki bende ya. Bende de, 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 de yok ya. Yani. Yok ki diye bir şey yok, en yakın. Hmm. Yok diye diye yok olacağınız. O ne? Ama sen şarkı söylemiyorsun. Mesela ben buna patladım. Ben buna oy vereceğim. Uyuması önemli değil. O zaman, ha! Dostlar döndürelim amına koyayım. İşte bunu diyor. İşte onu diyor. <gülüyor> sen kabus <laughs> kazan. Haksız kazan. Ben sıktır lan. Ya bu ne, ne kanka? Fatih <laughs> Terim kendini izliyor gibi amına koyayım sadece oltlar atırlar. Ger gerçek oklata. Ne o? Çek Allah kardeş, çektirmesin. Allah çek. Bak yanlış ya bunu Caner mi yazdı? Aptal Mimi yarım yazmış ya. Neydi orijinal ne? Çek kardeş çek Allah çektirmesin. Ha bu tondan da mı yazsın? <laughs> hani? Tabii tonlamadım ama şimdi tuvalette ne yaptığına göre değişir mesela. Kurban olurum senin Allah'ın avukatı. Ne <laughs> alaka? Başka yok. Boş kart atıyorum çok ma mantık yok. Ben no, ekip, no. ekip arkadaşımı uçurumdan no, attım. Gerçekten uygulamıyoruz ki ulanıyor. ya. Man. Hepsi bir evet, yaşanmış şey ve... gerçekten uçurumdan yuvarladım ben abi. <laughs> <laughs> ne yapıyor? Bunu... Oğlum bir şey... Pardon! Bak burada! Kanka bir şey var mı? koyayım. Allah belanı. <laughs> Hoş kart atıyorum. Badem suyu aldınız, tuz almadınız. Ya ha? oğlum ya. Sıçma kart yok. Bir de biraz şey gibi olmuş. Kendi kendilerine eğleniyorlar. Bizim bir şey belir. Takılıyoruz biz de izliyoruz böyle. Sosta. Uygun kart gelmedik Rica daha. ederim kardeşim. Bak görmüyoruz ki amını. <laughs> Abi ben bu kartı da ya. ya. Bence Yorumlar. bu diyordum ben. Ya, Bilmiyorum kime attım ben mi attım bunu? Evet. <gülüyor> <gülüyor> yo yo yorumlara bırakalım Bunu, yorum. bunu yorumlarda Hayır. arkadaşlar En yakın olanı eminim yazarsınız Çok da de ama Yazarsanız seviniriz yani en yakını seçin Çek bir tane Sevmediğin akrabalarına misafirle gidiyosundur Bakalım adamak sohbet Mesela Atatürk'ü düşün Çanakkale'ye silahsız bir şekilde gitti Adam ellerinde mızrakla koş. Kim mızrakla koştu? Atatürk'ün <laughs> öyle bir olayın mı? Adalarla max Evet. Akraba ne yaparsın? Max sohbeti mi bu olur? Süperdin Serdar Muhammed. Abi keçi yok. Ne alaka? Deliliğe <laughs> vuruyorum yani anladın mı? Gitmemek şey için. Tabii tabii. Fazla anlam yok <laughs> dedim. Neyse. Hani misafirliğe gidiyoruz ya ve sevmediğim akraba... Akraba genelde ne olur? Yaşlı. Çok geçmiş olsun teyzem. Evet, ya. ya, Mantıklı Abi. ya. Hikaye yapıyor ama da ne <laughs> şey ama ya. Mantıklı ya. hadi ya. Tamam devam. Yayla kaşarını attın. Oğlum buna kim niye yayla kaşar yazdı şimdi bana ya? Yayla ama yayla kaşar diyorsun, diyorsun bana. Trabzon videosunda bana yayla kaşarı diyorsun tam o sırada. Tamam da niye seni koysaymış o zaman? Ama sen söylüyorsun. Ama sen, sen, diyorsun. Diyorsun. Ama sen söylemiyorsun. Oldum. Bence alakalı üzgün bir surat yapardım böyle. Ben Tufan Oyumu veriyorum. Ben, veriyorum ben de Tufan'a veriyorum Ben de Tufan'a veriyorum Tamam bu eli Tufan kazandı Herkesin son kartı kaldı O yüzden tamamen şansa Bir aylık param bir günde bitmiştir Ben tek hazır mısın? At at, at at sırayla Param biterse ne yapsın? Ne evet. Başını yersin Kardeş başı yiyor mu kartı geldi Şu şekilde arkadaşlar Bir aylık parayı bir günde harcak <laughs> rahatlayacağım <laughs> <bir var. yapmışım. gülüyor> One million dollars Ceyhun Demir <laughs> Yedek kaleci Ceyhun Ceyhun <laughs> sikime kanka Yani Direkt parayla alakalı Bir aylık param bir günde bitti ya Ben burada oturuyorum Ya ne alaka açıklama yapma ya Artık değiştirme tutarmış ya, ya. Yani. ya. ya. He? Kartolayı ki mesela kendilerine yapmışlar ya Eski <laughs> Sarmadı mı diye <diyorum>. Kanka <laughs> eski Allah, şey ben <laughs> benim, benim kartı sikiyim bu ne kanka Anama küfür etme Fenerbahçeli <laughs> miydi? Bir daha benim anama küfür etme. <Gülüyor> <Gülüyor> Sen bir aylık paranı bir günde yersen ben sana böyle bir tepki veririm. Kanka ne yaptı? Kanka ne olmadı? Ama şu. Kanka ne yaptı? O. Bence iyi. Mantıklı değil. iyi. <laughs> Saksamı çekeceğim. Yok ya şu şey. Efendim? Şey, tamamdır hocam ben bekliyorum. <laughs> Saksamı <mu> çekeceğim. <laughs> <laughs> ne olmuş lan? Para bitti <laughs> Ben amoya oyumayla. <laughs> ya oğlum ben Başka bir şey oluyor. Beyler, herkes önüne kart alsın ki kaç tane kazandığını bilsin. Ben oğlum onu dedik ya. Bunu kazandı ya şimdi. Önünde toplasın. En fazla kim kazandı? Evet abi, toplasın, toplasın. Ya sikerim sanki ne? Ya bunlar. Ya yani. <laughs> ya, sen duymadım onu. Ben duymadım Ne be. ettin amına. Şöyle beşer tane daha atacağım hemen hızlıca. Bu sefer farklı bir şey yapacağız. Buradan başlayacak. Çünkü demin size aynı de oraya kalıyor dedi. Yani tüm vuruculuk sona kaldığı için onu seçtiğimizi düşünüyor. Bakın. Ya ağlama kardeşim. Ya, şimdi yiyeceğim boşa gitti ya. Ne anlatıyorsun sen? Ne yapalım başlayalım mı? Hazırsak başlayalım. Bir bardak içip kalkarım dediğiniz mekanda kapıyı bulmaya çalışıyorsun. Oo geldi. Oho. <laughs> Benim kartlar çok iyi değil bu el ama ben bir şey, bir şey gireyim Ney? Ne? Bizim bizim bey kit bir tarz. Aa aynı. Harbi bir şey. Ha, yani. Vallahi aynı lan harbi. Hiç kimse birbirine gülmüyor ya amına koyayım. Dört. Çete çaldı çok mi? Hiç dört. dört. Kadehten <laughs> bahsediyoruz değil mi burada bardaktan yani? Alkol içiyor. Hı hı. Tamam. Aynen. Tamam. Gagam alakası olmuyor bir Kapıyı bulamıyor alakası. kapıyı. Gagam alakası Herhalde. Abi nasıl alakası yok? Kapıyı bulamıyor işte. Ben size nokta atışı bir şey göndereyim mi? Yani. evet. Aç kapıyı gardiyan. Ne alaka amına ne Tam kapıdaki yani? bodyguard'ı diye He. olabilir bunu. Aç kapıyı gardiyan yani bulamıyorum onu. Şöyle düşün kafa o kadar iyi ki adamı bu arada bence devam etmeyelim ya videoya. Ben harbi yakalayamam, makarayı yakalayamam. Bunlarda ne demişler kanka? Yorumlarda bir şey dememişler ya. Olmuştur dayı. Ya abi ben şeyi yakalayamıyorum. Oradaki olayları yakalayamıyorum ben. bir hakim olmamız evet. lazım yani. Evet. normal videoların o yani yorumları normal. Bence bir şeyden mi yakalayamıyoruz acaba? Hani mimlere tam merceyi izliyoruz. O kadar çok hakim mi değiliz acaba? Evet, mimlere hakim. Bence değiliz. ondan ya. Ya bu şey gibi bizim make it meme yayını azsa biri samanı biz yaptığımız ya, anlamaz, anlamaz, yani. Der. Aynen. Bu amına koyayım der. Öyle bir şey var, olmuş ya. bence. <laughs> bu bizim olayımız harbiden ya. Bu bizim olayımız abi. Tamam neyse hadi oyun oynayalım ya. Ne gireceksin? Kuzguz. Ha Luther vardı. O zaman şöyle yapalım. Ee...